Uzağı görememe olarak bildiğimiz miyopi ülkemizde dahil olmak üzere dünyada neden kötüleşiyor? Her göz kontrolümüzde giderek artan miyopinin sebebi ne? Miyopi dünya çapında giderek yaygın hale geliyor. Ben buna miyopi pandemisi diyorum. Çünkü araştırmalar iki bin elli yılına kadar dünya nüfusunun yüzde ellisinin miyopi olacağını gösteriyor. Peki bu konuyla alakalı ne yapabiliriz? Miyopinin bu denli kötüleşmesinin sebebi aslında iki faktöre dayanıyor. Birincisi genetik faktörler. Bunu Sağır Sultan bile duydu muhtemelen ama yapılan araştırmalar genetik faktörlerin miyopi geliştirme riskinin yüzde yirmi ila yüzde otuz beşinden sorumlu olduğunu gösteriyor. Yani bu şu demek oluyor, anne ve babanızdan biri miyopsa sizin de miyopi geliştirme riskiniz çok fazla. İkinci faktör ise yaşam tarzı. Özellikle genç yaşlardaki yaşam tarzından bahsediyorum. Göz büyümesinin ve değişiminin en fazla olduğu dönem ergenlik çağları. Son yüz elli yıldaki yaşam tarzımız özellikle çocukların büyüdüğü dönemlerde fazlasıyla dramatik ve radikal bir şekilde değişti. Bu değişikliklerle birlikte hareketsiz bir yaşam tarzı benimsedik. Artık kapalı ortamlarda daha fazla vakit geçiriyoruz, yakın mesafeye daha fazla odaklanıyoruz. Bu sadece eğitimimizle alakalı değil, boş zamanlarımızda geçirdiğimiz süreyi de kapsıyor. Akıllı telefonlar, dizüstü bilgisayarlar, mobil oyun cihazlarının artmasıyla durum haliyle daha da kötüleşti. Miyopinin artması sadece uzağı görememekle ilgili bir durum değil. Bu durum ciddi. Katarak, glokom, makülopati, retina dekolmanı gibi göz hastalığı risklerini de arttırıyor. Kapalı alanlarda daha fazla vakit geçirmenin, hareketsiz olmanın veya yakın çalışma süresinin artması tam olarak miyopiyi nasıl tetiklediği tam olarak bilinmese de göz ile beyin arasında kolajen gelişimini ve özellikle ergenlik döneminde gözlerin nasıl değiştiğini kontrol eden bir tür sinyalleşme olduğu biliniyor. Ve göz küresi büyüdükçe farklı göz hastalıklarının riski de artıyor. Miyopi pandemisinin tam ortasında kendimizi bulmuşken bununla ilgili ne yapacağız, bunları konuşalım. Evet, modern dünya yüksek öğrenim görmeyi, akıllı telefon ve bilgisayar ekranları gibi şeylerle daha fazla vakit geçirmeyi gerektiriyor. Bu yüzden yaşam tarzımızın değişmesi pek olası gözükmüyor. Neyse ki birçok araştırma miyopiyi yavaşlatmak için harika yollar sunuyor. Göz sağlığı camiasında bunlara miyopi kontrolü ya da miyopi yönetimi deniyor ve şanslıysak miyopiyi tamamen durdurmayı hedefleyen bir dizi farklı stratejiden oluşuyor. Miyopi yönetiminde kullanılan teknikler arasında reçeteli göz damlası, özel tür gözlük camları, özel kontak lensler ve hatta araştırma aşamasında olan kırmızı ışık terapisi gibi birçok teknik var. Bu arada göz sağlığı ile ilgili içerikler ilgini çekiyorsa doğru yerdesin. Yeni videolar için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsin. Miyopi her yaşta bir endişe sebebi ama genellikle miyopi gelişim hızımız yirmili yaşlarımızın başında önemli bir ölçüde yavaşlıyor. Bu sebeple miyopiyi yavaşlatmak için en büyük değişiklikleri yapabileceğimiz dönem çocukluk ve ergenlik dönemi. Bu sebeple bir anne veya babaysanız size birkaç öneri sunmak istiyorum. Bu sizin için de geçerli.
Çocuğunuzu her gün dışarıda daha fazla zaman geçirmeye teşvik edin. Araştırmalar dışarıda daha fazla zaman geçirmenin miyopi başlangıcı riskini azaltabileceğini gösteriyor. Her gün en az iki saat dışarıda zaman geçirmek gibi hedefler koyabilirsiniz. Bu dediğim gibi sizin için de geçerli. Çocuğunuzun bir şeyler okuma, yazma veya dijital ekranlarda zaman geçirme süresini kısıtlayın. Özellikle okul çalışmalarının dışındaki aktivitelerde. Bir sınırlama getirebilirsiniz. Yine aynı şekilde bunları lütfen kendiniz için de uygulayın. Kendiniz de dahil olmak üzere lütfen çocuklarınızın göz muayenelerini ihmal etmeyin. Okullarda yapıyorlar bu tarz görme taramaları ama bu tarz taramalar genellikle temel düzeyde kalıyor ve bazı göz problemleri gözden kaçabiliyor. Kritik gelişim dönemlerinde görme sorunlarının tespiti çocuğun ileriki hayatının geri kalanını etkileyecektir, emin olabilirsiniz. Dediğim gibi takip bu anlamda çok önemli. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kısa bir video oldu, bilgilendirme videosu. Bir sonraki videoda miyopi yönetimiyle alakalı tekniklerin detaylı olarak üzerinde duracağım. Videoyu kaçırmamak adına takipte kalabilirsin. Bir sonraki videoya kadar kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.